Evet sevgili izleyenler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle su şişesi çalışıyoruz. İyi seyirler. Su şişesinde ölçümüz, evet, geniş, e, genişliği yedi santim olacak, uzunluğu, uzunluğu yirmi santim. Yani e, üçe bir oranına yakın olmuş oluyor. Tam üç oranı değil, üçten biraz az olmuş oluyor. Yani şu uzunluğu ben yirmi santim aldım. Genişliğinde yedi santim alacağım. Evet, şimdi su şişemin kapağını çiziyorum. Kapağı üç santim. Evet, orta noktasına koydum. bir buçuk, bir buçuk. Hemen simetrik bir şekilde yapıyorum. Evet sevgili izleyenler, hemen şöyle kapağını çiziyoruz. Evet, buraya elipsi yerleştiriyorum. Kapağını ikiye bölüyoruz. Evet, burada çok küçük ölçüler olduğundan ölçü vermiyorum. Bunu göz kararı da yapabilirsiniz. Kapağın şu e, yüksekliğini yarım santim aldım. Bu konuda bilgilendireyim. Şöyle hemen elipsimi oluşturuyorum. Evet, sizler şöyle şöyle elips yaparken kesik çizgiler kullanabilirsiniz. Bu sizin elipsi çizmenizi kolaylaştıracaktır. Evet, şimdi elipsimizi çiziyoruz. Şöyle şuradan dönüşümü yaptım. Elipsimi oluşturdum. Şimdi kapama, kapağımın kalınlığını çiziyorum sevgili izleyenler. Kapağın kalınlığını şöyle oluşturuyorum. Evet, şöyle kapağımın kalınlığı. Yine burada elips yerleştiriyorum.
İlk karakaleme başlangıç olarak elips çizimini göstermiştim. O videomdan da tekrar edebilirsiniz. Evet, şöyle kapağımın kalınlığını oluşturdum. Şimdi sevgili izleyenler, şişemin ağız genişliği biraz kapağın içinden alıyoruz. Ağız genişliğini. Evet. Şöyle dengelememiz gerekiyor. İki tarafta simetrik olmalı. Şimdi şişemin genişliği, şişemin genişliği yedi santim. Şöyle santim olarak aldık. Evet, şöyle genişliğini belirledik. Şişemin genişliği orta noktası üç buçuk, genişliği yedi santim. Evet, şişemin genişliğini belirledim. Alttan da genişliği, şişemin genişliğini belirliyorum sevgili izleyenler. Evet, üç buçuk, yedi santim. Şöyle şu noktalardan şöyle bir uzunluk getiriyorum. Şişem ortaya çıkıyor. Birazdan nasıl ortaya çıkıyor siz de göreceksiniz. Şöyle şişemin evet genişliği. Gördüğünüz şu şişemin genişliği, yüksekliği de bu şekilde oluyor. Evet, kübik bir şekilde şimdilik şöyle yapıyoruz. Kübik bir şekilde. Evet, üçgenler, dikdörtgenler, kübik dediğimiz o tarz olmuş oluyor. Evet, şimdi ben elipslerimi yerleştirerek şişemi oluşturuyorum. İlk başta da elips demiştik karakaleme başlangıçta. Evet, şimdi birer santime bir santim şuradan kalınlıklarını aldım. Evet, birer santim kalınlıklarını aldım. Sevgili izleyenler, siz de birer santim alın. Buraya elipsimi yerleştiriyorum. Elipsimin dönüşünde yuvarlaklarım var. Yuvarlaklarımı koydum.
Ne yapıyoruz? Elipsimizin çizimini kolaylaştırması için kesik çizgiler kullanıyoruz. Bu kesik çizgiler elipsimizi çizmemizi kolaylaştıracaktır. Evet, şimdi elipsimizi çiziyoruz. Evet, şöyle elipsimizi oluşturduk. Şimdi şişemin etiket kısmını çizeceğim. Evet, etiket kısmını çiziyorum. Şöyle etiket kısmının genişliği şu kadar olması yeterli. Evet, yine ölçülerim birer santim genişliğinde, siz ölçerek yapın. Evet, en alt şuraya değmesi gerek. Sevgili izleyenler, birer santim alıyorum. Şöyle şu genişlikler birer santim. Siz de birer santim alın. Evet. Şöyle hemen matematikte görmediğimiz yerlere kesik çizgiler koyuyoruz. Şimdi burada kesik çizgilerimiz kalacak. Ee, etiket kısmının görünmeyen kısmı olmuş oluyor orası. Evet, burada da kesik çizgiler koyacağız ama onun üstünden gidil, gideceğiz sonra. Neden? Elipsimi daha kolay çizmek için sevgili izleyenler kesik çizgiler kullanıyoruz demiştik. Şimdi elipsimin e, elipsimin ortaya çıkardığı şöyle bir kalınlık var. Evet, şişemin şu kısmı ortaya çıktı. Etiket kısmı, yukarıda da gelen boğaz kısmı var. Onu da daha estetik bir şekilde getireceğiz ilerleyen aşamada. Evet, şimdi şişemin bombilerini yapacağım. Bombileri, çıkıntılar, onları da yine sevgili izleyenler birer santim yapın. Şöyle şöyle çizelim. Evet, siz ölçerek yapın birer santim. Evet, şöyle yapıyoruz. Şu kadar Bombim yeterli. Evet, buralara yuvarlaklar yerleştiriyorum her birine. Siz de birazdan neden yerleştirdiğimi anlayacaksınız. Bunlar iç içe geçmiş çizgiler gibi duracaktır. Evet, şöyle sabırlı bir şekilde yerleştiriyoruz. Bu aşamadan sonra şişenin çizim aşamasından sonraki videom şişenin tonlama videosu olacaktır. Evet, şuraya koymadım. Orası en son. Evet, şimdi etiket kısmı, etiket kısmının arkasından yine bir elipsim dönmekte. Şuradan gelmekte, etiket, etiket kısmının arkasına geçmekte. Şimdi elipsim geliyor. Şöyle buradan dönüyor. Şöyle dönmekte. Sevgili izleyenler, siz kesik çizgiler kullanabilirsiniz. Bakın elipsim şu arkaya gidiyor bu sefer. Arkasını görmekteyiz. Şöyle elipsim dönüyor. Ve şöyle arkasına gitmekte. Evet. İç içe geçmiş helozenik halkalar görmektesiniz. Şöyle şöyle elipsimizi çiziyoruz. Evet. Şöyle şöyle kesik kesik bunu çizmiyorum. Neden? Bu halkımı ben görmekteyim arkasında. Etikette görmüyorum. Etiket kısmında, etiket kısmı koyu. Orada kağıt bant yapıştırılmış. Orada elipsimin arka kısmını görmemekteyim ama burada iç içe geçmiş kısımları görüyorum. Evet sevgili izleyenler, Tabii şişeler tasarım olarak marka marka değişmekte. Benim şu an tercih ettiğim şişe bu. Çizim olarak da elipsleri göstermek için tercih ettiğim bir su şişesi. Evet. Şöyle görmekteyiz. En altta da yine şurada elipsimiz var. Birer santim aldık. Yani toplam iki santim genişliğinde olması gerekli. Çizim aşamasında, elipsin çizim aşamasında size bir buçuk bir buçuk aldırdım. Çizimi daha kolay olsun ve elipsi daha iyi görün diye aldırmıştım. Bir buçuk santim. Şişede birer santim aldık. Siz şöyle cetvelle çizin. Mutlaka siz cetvel kullanın sevgili izleyenler. Evet, şimdi buraya hemen elipsimi yerleştiriyorum. Sevgili izleyenler, şöyle biraz daha şuradan almam gerekli. Şöyle inmem gerekli. Evet, şişemin tabanı. Şişemin tabanını da oluşturuyorum. Sevgili izleyenler, şöyle şişemin taban genişliğini oluşturdum. Evet sevgili izleyenler, şöyle elipsleri oluşturduktan sonra şişemizin çıktığını görmekteyiz. Şimdi kübük, kübük dediğimiz kısımlara biraz daha estetik katıyoruz. Şöyle. Evet. Şuradan şöyle gelmiştik. Şöyle bir bombi veriyoruz. Evet. Şimdi şu kısımları yapıyoruz. Bu kısımlarda şu kısımdan şöyle bir aşağıya çıkıntımız var sevgili izleyenler. Onu indiriyoruz.
Sevgili izleyenler, şu kısımlarda şöyle bir kalınlığımız vardır. Bu kalınlık kısmı arkaya giden bir çizgi şeklinde değildir. Buna dikkat edin. Şöyle kalınlıklarımız var. Şöyle. Onları, o kalınlıkları çiziyoruz. Evet, şöyle su şişemizi kabataslak olarak şu an ölçülerle yapmış bulunmaktayız sevgili izleyenler. Şöyle tam şekil olarak size göstereyim. Evet, su şişemizin ölçü birimleriyle çizimi bu şekilde olmaktadır. Ölçü birim, birimlerini tekrar hatırlatayım. Kapak ölçümüz üç santim. Evet, şişemizin yüksekliği yirmi santim. Şişemin genişliği, genişliği yedi santim. Evet, şişemin genişliği yedi santim, yüksekliği yirmi santim, kapağımın genişliği üç santim sevgili izleyenler. Sevgili izleyenler, bundan sonraki aşamamız şişemizin tonlaması olacaktır. Şişenin tonlamasında görüşmek üzere. Sağlıcakla kalınız.